Merhaba, herkese iyi çalışmalar. Bu eğitimimizde gerekli olan tüm araçların kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bu araçları toplu olarak kaynaklar kısmından indirebilirsiniz veya isimlerini internete yazarak da en güncel versiyonlarını edinebilirsiniz. Ben bulduğum en güncel versiyonları eklemeye çalıştım. Sizler de videoyu ne zaman izliyorsanız en güncel halini bulup indirebilirsiniz. Generic genel anlamına geliyor. Yani genel olarak bu araçları çok sık kullanacağız demek. Şimdi bilgisayarıma sağ gelip ya da bu bilgisayara sağ gelip sağ tıklayıp özelliklere bir girelim. Burada sistem türünde bilgisayarınızın işletim sisteminin kaç bit olduğu yazıyor. Buna dikkat ederek kurulumlarımızı gerçekleştireceğiz. Bilgisayarınız benimki gibi 64 bit işletim sistemine sahipse x64 olan kurulumları tercih edin. x64 yerine 32 bit işletim sistemi veya x86 yazıyor ise diğer kurulumları gerçekleştirin. Zaten 32 bit kullanıcıları 64 bit programları bilgisayarlarına kuramayacaklar. Benim bilgisayarım 64 bit olduğu için bu kurulumu gerçekleştireceğim. Bu kurulum tamamlandı. İkinci olarak kuracağımız program Android Debug Bridge ve Fast Boot aracını içerisinde barındıran bir araç. Bunu da 7zip ile klasörüne ayıklıyoruz. Çift tıklayarak kurulumu gerçekleştirelim. Next, next diyerek hızlandırıyoruz. Hızlı şekilde geçelim. Masa üstüne bir kısa yol oluştursun. Şurada geldi. İkinci olarak Notepad++ uygulaması. Bu bizim metin editörümüz olacak. Standart not defteri gibi düşünün. Ancak içerisinde birden fazla içerik barındırıyor. Dilimizi Türkçe seçiyoruz. İleri ileri diyerek devam ediyoruz. Programı çalıştırmıyoruz.
Latest USB Driver var burada. Bu da Android cihazımızı özelleştirdiğimiz zaman driver kurulumunda hata alırsak o zaman kullanacağız. Şimdilik bu kısmı atlıyoruz. MediaTek kısmına gelelim. Burada 3 adet aracımız var. Bunların iki tanesi program, bir tanesi de USB driver. İlk önce USB driver kurulumunu gerçekleştirin. Bu exe'ye çift tıklayıp next next diyerek masa üstüne bir dosya oluşturacağız. Bir klasör gelecek. Ben bu klasörü zaten buraya kopyalamıştım. Buradan Auto Installer'a giriş yapıp driver kurulumunu başlatalım. Ben daha önce zaten kurmuştum. Siz tıklayıp next next diyerek kurabilirsiniz. Bu MediaTek Yonga setine sahip cihazların bilgisayara bağlanmasına olanak sağlayacak. USB driver'ımız bulunmuyorsa bilgisayarımız telefonumuzu tanımayacak. İkinci olarak MyMeta programı genellikle telefonun IMEI numarasının tamirinde, seri numarasının Wi-Fi MAC adresi sanırım içermiyordu. Seri numarasını NVRAM, NVData gereklilerinin alması, geri yüklenmesi tarzında birçok fonksiyonu mevcut. Zaten inceleyeceğiz. Next next diyerek kurulumu gerçekleştiriyorum. Çalıştırmak da istemiyorum şu an. SP Flash Tool, bu da bizim MediaTek Yonga setine sahip Android cihazların yazılım yükleme programı. Bunu klasöre çıkartmanız yeterli. Zaten portable, yani tıkla çalıştır şeklinde çalışan bir program. Klasöre çıkartıp tıklayarak açmanız yeterli. Ben zaten bunu klasöre önceden çıkartmıştım. Qualcomm Yonga setine sahip cihazlar için de toplam 4 tane var. Bu USB driver ekstra koymuştum. Güncel olanı burada yer alıyor. GST QNC Builder, bu program IMEI Repair için kullandığımız bir program. Bunu klasöre çıkartıp bırakmanız yeterli. QD Loader USB driver ise bu Qualcomm Yonga setinin USB driverlarını içeriyor. Burada işletim sisteminizin bit türüne göre kurulumlarınızı next next diyerek gerçekleştireceksiniz. Sürücü imzalama sıkıntısı yaşayanlar buradaki driver, güncel driver buradan tıklayıp kurabilirler. Ben zaten bu kurulumu da önceden gerçekleştirmiştim.
QPST en güncel hali, yani 30 Mart 2021 tarihi ile en güncel QPST 2.7.496 sürümü. Bunu MyMeta gibi düşünün. Yani bununla telefona yazılım yüklemesi yapabiliyoruz. IMEI Repair için kullanabiliyoruz. Servis onarımlarını gerçekleştirebiliyoruz. Bir sürü fonksiyonu mevcut. Tıklayıp kurulumu gerçekleştirelim. Standart kurulum. Next diyoruz. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. Next, next deyip install diyoruz ve bitmesini bekliyoruz. QPST kendi başına bir program değil. İçerisinde bir sürü aracı var. Buna örnek olarak QPST Configuration Software, Download, QFile, bir sürü araç. Bu da Qualcomm Flash Image Loader, kısaca QFIL programı. Bununla terimlerde bahsedeceğimiz QCN yedekleri, yazılım yükleme protokolleri ve bir takım bir sürü Qualcomm'a ait yönetimsel araçları içeriyor. Aslında QPST ile biz bu programı bilgisayarımıza kurmuş olduk. Ama portable şekilde de çalışıyor ve ikisi arasında da bir takım farklılıklar gördüm. Aslında sürüm bazında ikisi de 2.0.3.5, ancak karşılaştırma yaptığımda aralarında bir takım DLL farklılıkları gördüm. Bunlar işlemlerimizi yaparken bize farklılık göstereceği anlamına geliyor. İkisini de eklemek istedim. İstediğinizi kullanabilirsiniz, test edebilirsiniz. Biz zaten video içerisinde sık sık bunları kullanacağız. Tercih size kalmış. Samsung'da başlangıç olarak iki tane dosyamız var. Birincisi yazılım yükleme programı olan Odin. Portable çalışır, yani tıkla çalıştır. Şurada mevcut hemen. İkincisi USB driver. Bu USB driver'dan bahsetmiştim. Telefon ile bilgisayar arasında bir köprü gibi düşünün. Bilgisayarı telefonumuza bağladığımızda bilgisayarımızın telefonumuzu algılaması için gerekli olan yazılıma driver diyoruz.
Türkçesi sürücü anlamına gelir. Zaten aygıt yöneticisini açtığımız zaman burada karşımıza bir sürü aygıt gelir. Örneğin burada Bluetooth USB modül mevcut. Bunun driver'ı önceden bilgisayara kurulmuş ki bilgisayar bunu algılayabiliyor. Driver'ın tek amacı budur. Bilgisayara bağlı olan bileşenleri ya da işte cihazları, aygıtları bilgisayara tanıtmak için gerekli olan yazılıma driver diyoruz. Bu şekilde anlatmış olayım. Samsung cihazlarımızı da bilgisayarımızı tanıtabilmek için Samsung USB driver'ı kullanıyoruz. Kurulum basit, ileri ileri kur diyerek gerçekleştiriyoruz. Ben diğer kısma geçeyim. Burada VCC adını verdiğim bir takım dosyalar var. Bunlar programlama dilleriyle programlar hazırlanıyor biliyorsunuz. Programların bilgisayarlarda sağlıklı şekilde çalışabilmesi için bilgisayarın içerisinde gerekli bileşenlerin kurulu olması gerekiyor. Örneğin C# yani .NET tabanlı programlama dilleriyle yapılan programların bilgisayarda çalışabilmesi için .NET dediğimiz programın kurulu olması gerekiyor. Zaten bilgisayarlarda varsayılan olarak .NET ya da diğer araçlar kurulu şekilde gelir. Örneğin Microsoft Visual C++'ın yürütülebilir programları kurulu burada. Buradan bakabiliyorsunuz. Bakın burada .NET SDK 5.0 kurulu. Bu benim bilgisayarımda .NET programlama, .NET adı altında C# programlama diliyle yapılan programların çalışması için gerekli olan bileşen. Bunları driver gibi düşünün. Aslında programların çalışması için bunlara ihtiyacımız var. Ve biz sık sık program kullanacağımız için bilgisayarımızda bu bileşenlerin hepsinin kurulu olması lazım. Ben bunları size toplu şekilde verdim. Bunları tıklayıp hızlı hızlı kuracaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken kısım bilgisayarınızın yine kaç bit olduğu. Bunu bir kere aklınızda tutun. Benim bilgisayarım 64 bit. Benim bilgisayarım 32 bit. Bunu aklınızda tutun. Kurulumları da buna göre gerçekleştirin. 64 bit kullanıcıları bunların x86 olanlarını da kullanacaklar. Hem 64'ü hem 86'yı kuracaklar. 32 bit kullanıcıları da burada niye 32 yok demesinler. x86 olanlar aslında 32 biti temsil ediyorlar. 32 bit kullanıcıları bunları kullansınlar. ARM 64 tabanlı işletim türüne sahip olanlar ise ARM64'ü kuracaklar. Zaten ARM64'ü son kullanıcılar tercih etmezler. ARM64 kullanan bir kullanıcı varsa o mutlaka bilgisayarının ARM64 olduğunu biliyordur. O yüzden bu kısmı da geçiyorum. Xiaomi kısmında 3 tane program kullanacağız. Bunların içerisinde en sık kullanacağımız muhtemelen Mi Flash olacak. Mi Unlock TR bu program ile bu Xiaomi cihazların kilitleri var. Bunlara biz ön yükleyici kilitleri diyoruz. Bu kilitleri kaldırmak için bu programı kullanacağız. Bu program Xiaomi tarafından orijinal olarak, official olarak yayınlanan bir program. Program yasal ve sürekli güncellenen bir program. Bununla cihazlarımızın ön yükleyici kilitlerini kaldıracağız. Detaylara sırası geldiğinde değiniriz. Bu da portable, yani tak çalıştır, tıkla çalıştır olan bir program. Bunu klasöre çıkartıp bırakıyoruz. Mi Flash programı ise bu da Xiaomi tarafından geliştiriliyor. Xiaomi tarafından official olarak yayınlanıyor. Yani orijinal bir program. Bununla Xiaomi cep telefonlarımıza yazılım yüklemesini gerçekleştireceğiz. Tabii ki yazılım yüklemeyi öyle kafamıza göre gerçekleştiremiyoruz. Normal şekilde yazılım yükleyebilmek için buradaki Unlock TR programını, Mi Flash Unlock programını kullanarak önce cihazımızın kilidini kaldırıyoruz. Cihazda kilit bulunmadığı zaman Mi Flash ile yazılım yüklemesini gerçekleştirebiliyoruz. Dediğim gibi detaylara sırası geldiğinde değineceğiz. Üçüncü olarak da Xiaomi Tool'un ikinci versiyonu gibi düşüneceğiniz Xiaomi Tool V2, yanlış hatırlamıyorsam bu program var. Bu program Xiaomi tarafından geliştiriliyor mu bilmiyorum. Bu arada bu bitmiş. Son diyerek kapatalım. Xiaomi tarafından geliştiriliyor mu bilmiyorum. Official mı bilmiyorum ama şöyle next next diye kurulumu bitirelim. Hatta çalıştıralım, böyle ufak bir göstereyim. Evet, by Francesco Tescari tarafından hazırlanmış. Bu program ile bir takım yazılım yükleme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Bazen az önce göstermiş olduğum Mi Unlock programı ile ön yükleyici kilitlerini açamadığımız Xiaomi cihazlarının kilitlerini bu program ile açabiliyoruz. Cihazda sıfırlama işlemleri gerçekleştirebiliyoruz ve benim çok ilgilenmediğim bir program açıkçası, içerisini açıp inceleyeceğim ve buna göre de üzerinde bir adet video çekmeyi düşündüğüm bir program.
Evet. Şimdilik bu video için anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra şu sağ kısımda görmüş olduğunuz programların çoğunu inceleyeceğiz zaten. Tabii ki hepsi diğer seriler içerisinde olmasını düşündüğüm araçlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.